Paramızı harcarken de
Kredi kartı kullanmanın bir yolu da
Tanımadığınız bir numara arıyor. İsminizin bir olaya karıştığını söylüyor.
Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi olarak eğitim öğretim yanında toplumsal katkı ve sorumluluk çerçevesinde finansal okuryazarlık, özellikle dijital boyutuyla bir eğitim çalışmasına başladık.
Bankaya gitmeyi tercih ederim.
üniversitelerde üretilen bilginin topluma yaygınlaştırılması amacıyla acaba bu üniversitelerde hocalar ne yapıyorlar, ne anlatıyorlar? Biraz bunlardan sizlere kısaca bahsetmek için buradayız. Tokat İl Jandarma Komutanlığı ve üniversitemiz işbirliğiyle yürütmüş olduğumuz projede kırsalda yaşayan bireylerimizin dijital finansal okuryazarlık yetkinliklerinin arttırılması, dijital dünyada daha güvenli işlem yapabilmelerinin sağlanması ve aynı zamanda da finansal dolandırıcılıkla alakalı farkındalık oluşturulması projemizde hedeflenmektedir. Ben şimdi şöyle sorsam, kimler bütçe yapıyor? Böyle eline kalemi kağıdı alıp bu kadar gelirim var, bu kadar giderim var diye kimler mesela bütçesini hazırlıyor? Tokat il merkezi olmak üzere toplam on iki ilçede sahada eğitimlerimiz başlamıştır. Bu eğitimlerin içerisinde bütçeden tasarrufa, yatırımdan borç yönetimine, vergiden dijital güvenliğe, finansal okuryazarlık, finansal dolandırıcılık gibi konularda vatandaşlarımıza eğitimler verilecektir. Şu anda da sahada benle beraber on bir ilçede üniversitemizin çok değerli akademisyenleri sahada bulunmaktadır. Paramızı yönetmeyi bileceğiz ki hayatımızı da düzgün bir şekilde yönetelim.
Eksik olduğumuz konular, bazı konularda bayağı bilinçlendik.
Nerelerde nasıl hesap kitap yapacağız mesela. Bilmediğimiz şeyler öğrendik. Faydası oldu bize.
Nelerden zarar göreceğimizi, nelerden zarar görmeyeceğimiz konularda çok güzel bizi bilgilendirdiler.
Dolandırıcılık, uyardılar bizi. Her şeyi kafama koydum. Şimdi daha tedbirli olurum.
Vallahi çok şeyler öğrendik. Çok sağ olun.